Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle bir tane seed'e gelip bir tane başarıyı yapmaya çalışacağız. Bu başarı okla creeper öldürme. Bu başarıyı ok çok kolay kolay yapamazsınız. Ve bugün sizlerle bu başarıyı kolay kazanmanın yolunu göstereceğim arkadaşlar. Birçoğunun bu bunu yaptığını biliyorum. Tabi jam oynayanlar daha kolay yapar bunu. Çünkü jam, jamada hileler serbest kullanılabiliyor. Neyse. İlk önce böyle yapın. Sakine yapabilirsiniz. Sakine daha kolay oluyor. Sonradan şey yapabilirsiniz tabi. Geliyorsunuz arkadaşlar buradan. Bakın şambon nereden? Ama he, şurada şambonları kolay bulamazsınız. Bunu yapıştırıyorsunuz abi. Bunu yapıştırın. Sonra abi oynaya geçiyoruz. Arkadaşlar hazır mısınız? Şık yapacağım. Ve geçmeye başlıyoruz. Boom! İşte bu kadar kolay. Bu arada bazı sesler gelirse kusura bakmayın çünkü şu an değişik bir yerdeyiz. Bilmiyorum ismine. Sorarım birazdan. <laughs> İşte kampa geldik biz de. Ama burada da video çekiyorum. Neden? Sizler için. Evet. Şimdi sizler için video çekmek zorunda kalacağım. Evet, geldik. Bu siğidde böyle bir yerimiz var arkadaşlar. Bakın böyle. Ve burası efsane çünkü elmas bulmak burada daha kolay. Nasıl mı? Göstereyim. Normalde elması bin, üç, dört, beş, altı saattir uğraşarak anca buluyoruz. Şimdi hazır mısınız? Demirciye geldim. Çok hızlı geçtim, köyde tanıtırım. Yok daha neler. Yok daha neler. Yok daha neler. E bir de bu da bitmedi. Üstüne bu da demir var. E, bu da yani en iyisi olur da. Ahmet abi iyi misin? <laughs> Öyle seslendirme yap. <laughs> Diğer peşinde değil. <laughs> Neyse arkadaşlar. O başarıyı bu siğidde kolay kolay yapabilirsiniz. Nasıl yapacağınızı da göstereyim. Nasıl yapacağınızı da göstereyim. Elmas kılıç. Hadi bakalım. Elmas kılıç. Golemi öldüreceğim şimdi elmas kılıçla. Elmas kılıcı hiç bu kadar kolay kolay yapmadım. Yemin ederim.
Golem hiç tepki vermedi abi, neden? Neden böyle yaptı? Diye sorarsınız, cevabı sakin değil. Şimdi bu bizim evimiz olsun. Ben yerleşeyim. Şık yaptığımda yerleşeceğim. Evet, bakın hazırlandım. Kalkanım falan da var. Evet, şık deyince her şey oluyor. <laughs> Şıkın gücü adına. Şimdi ayarlardan geliyoruz arkadaşlar. Hazırlandığımıza göre artık ne yapabiliriz? Creeper'ları bekleyebiliriz. <laughs> Örümcekleri daha doğrusu. Neden örümcekleri? Evet, birazcık ne gerektiriyor? Evet, doğru. İp gerekiyor. Oku da iskeletlerden bulacağımız için uğraşmak istemiyorum tavuk toplamakla. Gıd gıd gıdak. Yumurta sıcak. İstersen gel de bakla uğraşmak istemediğim için arkadaşlar. <sighs> İskeletlerle uğraşacağız, evet. Bir de çakıl var. Ben birazcık köyü araştırayım, bir şey var mı diye. Kırık taş fuarda yapabiliriz. O çok kolay. Çünkü lavımız var, suyumuz var abi. Bloğumuz da var sınırsız. O yüzden canıma değsin diyebilirim. Ve kırmızı yatakta yapabiliriz belki. Akşam, akşam olunca görüşürüz o zaman. Gece olmadı ama yatağımı kırmızı yaptım. Bunun haberini vermek istedim. Arkadaşlar akşam olmaya başladı. Gü- gün batımı şu an. Kapımı kapatacağım. Canavarlar geldiğinde saldıracağım. Zombiyle falan uğraşmak istemiyorum ama neyse. Gelsin bakalım örümcekler. Şu an zombiler falan doğacak. Creeper'lar doğacak. Evet. Şu an gece oldu arkadaşlar. Birazcık örümceklerimizi bekleyelim ya, değil mi? Kralsın örümcekler. Sen baba pro musun be? Sen baba pro musun be? Gel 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 gel. Baba prolar. Ok yapabiliyorum. Yay yapabiliyorum. Yay yapabiliyorum. Yay yapabiliyorum. Koş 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 koş. Yay yapacağım. Yay yapacağım. Yay yapacağım. Yay yapabiliyoruz arkadaşlar. Yay tamam. Ama sıkıntımız ok. Sıkıntımız ok. Ok iskeletlerden bulursak. Aa, evet, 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 tamam. Creeper da orada.
Hiç hasar almadan yapmaya çalışacağım. Hoppa. Sen kendine hasar verirsin ki böyle. Hoppa. Ok düştü. O klip. Arkadaşlar şu an bildiğiniz sop. Yemek yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Kapımı bırak, kapımı bırak. Şimdi okumuz da var. Creeper'ımız da var. E ne yapacağız şimdi arkadaşlar? Okumuz, Creeper'ımız var. Onun sıkıntı yok ama canımız az. Kapıyı kırabilirler ama dikkat etme. Lan kapıyı mı kıracaksın? Git lan. Kapıyı kıramazsın, hayırdır? Lan. Bak bak bak.
Açılıyor.
Geç lan şuraya. Bam. Hoppa. Giremezsin ki. Eh. Lan git. Terbiyemiz.
Koli mi moli mi diyorlar ya onlara. Ötekileri güzel yıkıyor. Yani odunlar modunlar düşürüyor artık ama. Ay.
Öldürmemiş.
Ay. Kömürlerden beş para yapıyorum.
Allah kahretmesin. Geliyor mu nasıl? Bak girme.
İnsan eski kabı aslında onları tutuyor. Seviyor musun? İyi bunlar. Şey de bunlar. Ya biliyor musun? En kötü tavayı
Ortada olduğu için.
bir ara şeymiş onun çekimi. Övdüğümüz şey. Sonuç.
Evet.
Yatak aldı.
Yayımız var işte. Örümcek.
Benim kömürümde.
Tam.
Dandikse ben ne yapayım diye.
Bitti.
Ne?
Var.
Yıkanır bu kolay.
Abi bu creeper'lar.
Şeyli falan çok güzel yıkanır. Kolay.
Patla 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 patla. Patlasın. Şu creeper. Abi gel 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 gel.
Eyvallah.
Geliyor mu? Ha? Zombiler geldi. Orucu mı yapacağım size?
Ne? Ne? İçi mi? Hayır be, içine gitmiyor. Sağa doğru çıkıyor.
Gel gel gel.
Ee, bir şey var.
O sıkıntım tam tepede.
Sen parçalarımızı kalmış. Böyle bir halledebilirsin.
Lan bayağı bir saldırdılar. Dur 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 dur.
Yok.
Patla patla patla. Boom.
O da yanlış mı?
O sıkıntımı halledeceğim. O sıkıntımı halletmem lazım. O sıkıntımı halletmem lazım. Arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Gördüğünüz üzere bu C D girerek yapabilirsiniz işte. Kısaca gösterdim ben de size. Zombiler falan çok şey güçlü.
Hı?
Gelemiyoruz tabi. Neyse, bu videodan da bu kadar olsun. Hepinize görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın. Boom, ben kaçar.